Bugün sizi öyle bir yere götüreceğim ki sabah gözünüzü açtığınızda, perdeleri araladığınızda, göle karşı kahvenizi içtiniz, dışarıya çıktığınızda dağların gölgesinde yürüdüğünüz bir köy düşünün. Ama bu bir hayal değil. Bu yerin adı Hallstatt. Avusturya'nın doğusunda, Alp dağlarının arasında, göl kenarında kurulmuş minicik bir köy. Yani öyle koskoca şehirler, modern binalar, büyük alışveriş merkezleri falan yok burada. Ama olan şey şu, sadeliğin gücü. Ve insanın içini tuhaf huzurla dolduran manzaralar. Bugün Hallstatt'ın sokaklarında birlikte dolaşacağız. Göl kenarında oturacağız. Zamanla yarışmayı bırakıp sadece anda kalacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Hallstatt'a geldiğinizde ilk fark ettiğiniz şey şu, sessizlik. Ama bu sessizlik ürkütücü değil. Aksine insanı sarmalayan, koruyan, içine çeken bir sessizlik. Kuş sesleri, gölde süzülen tekne sesleri ve taş sokaklarda yürüyen insanların ayak sesleri var sadece. Köy çok küçük. Belki yürüyerek bir saatte tamamını gezersiniz. Ama mesele gezmek değil, mesele durmak. Bir evin duvarında çiçeğe, pencereye takılı eski perdelerine, ahşap kapı tokmağına bakmak. Çünkü Hallstatt detaylarda yaşayan bir yer. Her evin önünde bir hikaye var sanki. Saksıdaki çiçek kurumuş mu? Hayır, taptaze. Demek ki biri ilgilenmiş. Bacadan hafif bir duman çıkıyor. Belki de yaşlı bir teyze içeride kahvesini yapıyor. İşte bu yüzden Hallstatt'ta yürürken gözünüzü değil yüreğinizi açık tutmanız gerekiyor. Biraz yukarıya doğru çıktığınızda o klasik kartpostallarda gördüğümüz Hallstatt manzarasına ulaşıyoruz. O gölün üstüne doğru uzanan evler var ya, işte orası burası. Ama o fotoğraflarda olmayan bir şey var burada. Hissedilen huzur. Göl cam gibi, kenarında bir bank var. Oturuyorum, sessizlik. Karşı kıyıda tek tük evler. Dağların gölgesi suya yansımış. Şöyle bir derin nefes alıyorum. O anda sadece ben ve doğa varız. Köyün içinde gezerken küçük bir kilise çıkıyor karşıma. Hemen yanımda mezarlık. Ama öyle karanlık değil. Tam tersine renkli çiçeklerle süslenmiş. Hani ölüme bile dinginlik katılmış burada. Ve sonra kemik evi. Belki ürkütücü geliyor kulağa. Ama burada yaşam alanının ne kadar kısıtlı olduğunu düşününce insanlar bu çözümü üretmiş. İsimleri yazılmış, tarihleri not edilmiş, kafatasları var. Saygıyla hazırlanmış bir anma aslında. Burası hayatla ölümün yan yana yürüdüğü ama kimsenin telaş etmediği bir yer. Geri dönüp kıyıya iniyoruz. Bir fırın var içeride. Taze çörek kokusu geliyor. Küçük bir masada iki kişi oturmuş. Kendi dillerinde sessiz sessiz sohbet ediyorlar. Ben de kahvemi alıp göl kenarında bir banka oturuyorum. Zaman duruyor. Sadece o an var. Ve burada şunu fark ettim. Bazen çok uzaklara gitmeye gerek yokmuş aslında. Sadece kendine, zihnine biraz uzaklaşmak yetiyor. Hallstatt bunu sağlıyor. Koşturmanın, telaşın, sürekli bir şeye yetişmenin arasında unutulmuş o sade hayat burada hala var. Bu köyden ayrılırken içimde tek bir duygu var. Hafiflik. Yani Hallstatt bana bir vay be ne kadar güzelmiş dedirtmedi sadece. Daha fazlasını yaptı. Bana yavaşlamayı hatırlattı. Daha az konuşmayı, daha çok dinlemeyi, bir kahvenin gerçekten tadını alarak içilebileceğini.
Sessizliğin bazen en iyi rehber olduğunu. Eğer siz de bir gün yolunuz buraya düşerse acele etmeyin. Fotoğraf çekmeye çalışmayın sadece. Oturun, sadece izleyin. Çünkü Hallstatt öyle bir yer. Gösteren değil, hissettiren bir köy. Sen de daha önce Hallstatt'ı duymuş muydun? Fotoğraflarda gördüğünle burası arasında bir fark var mı sence? Yorumlara yaz, birlikte sohbet edelim. Bu tarz sessiz ama güçlü yerleri seviyorsan kanalıma abone olmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak ve bazen yavaşla.